Deep Web, Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından istihbaratçılar, güvenlik güçleri, politik muhalifler ile çevrimiçi işlerin gözlerden uzak yapmak isteyenler için internet içerisinde gizli kalacak özel bir alan olarak kuruldu. Ancak aradan geçen süreç içerisinde derin web'in istihbaratçılar, güvenlik kurumları, resmi kurumlar için olduğu kadar hırsızlar, dolandırıcılar, uyuşturucular ve uygunsuz görüntüler arşivi, insan kaçakları ve sahtekarlar için tam bir elektronik cennet potansiyeli oluşturduğu görüldü. Derin internetin hikayesi aslında bir teknoloji ama onun yanında teknolojinin beklenmedik sonuçlarının da hikayesi. 1996 yılında Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri Araştırma Laboratuvarı ile beraber çalışan 3 bilim adamı Cambridge'de Hiding Routing Information başlıklı bir proje sunumu yaptılar. Bu çalışma, kullanıcıların hiçbir sunucuya ya da yönlendiriciye kimliklerini belli etmeden internete girebilmelerini ve faaliyette bulunabilmelerini sağlayacak sistemin teknik özelliklerini hazırlıyordu. 2003 yılında kullanıma hazır hale gelen ve ismi The Onion Router olan bu fikre kısaca Tor denildi. Bir benzetmeyle açıklamak gerekirse derin web eğer bir maskeli baloysa Tor onun kıyafetlerini sağlıyordu. Ancak bu sistem sanal ağ içinde öyle bir anonimlik sağlıyordu ki sistemin kurucuları bile onu kıramıyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri neden bu sistemi kurdu sorusuna karşılık olarak şu cevabı verebiliriz. Tüm dünya bilişim trafiğini izleyen Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin internetin geneli gibi kolaylıkla izlenme ve şifrelerini kırma imkanı vermeyen böyle bir alanın kurulmasını istemesi şüphesiz boşuna değildi. Böyle gizli bir ağın pek çok amacı vardı. Böyle bir alan polisin bir takım faaliyetlerini ve operasyonlarını gizlilik içinde yürütmesiyle oldukça elverişliydi. Ordu ve istihbarat kurumlarının iletişimlerini gizlice ve güvenle yapabilmeleri için biçilmiş kaftandı. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin yabancı muhalif güçlerle irtibatı ve onların faaliyetinin kolaylaştırılması açısından işe yarıyordu. Başlarda adı Tor olan bu sistem, Google'un bu sponsorluklarıyla Cambridge'e yerleşik, kar amacı gütmeyen bir kurum tarafından idare ediliyordu. Yine de yakın zamana kadar masraflarının %60'ı Amerika Birleşik Devletleri yönetimi tarafından karşılanıyordu. Fakat yönetimde yapılan yolsuzluklar sonucu plan amacından saptı. Kurulma amaçlarının dışında daha bir sürü sebebe kaynaklık eden Deep Web artık bir yeraltı pazarı. Ancak hala daha Amerika Birleşik Devletleri gibi gelişmiş devletler işlerini bu sistem üzerinden yürütüyorlar.